İlaç almak yerine ağrı azaltan takviye diye bir başlık açacak olursak böyle bir reçete var mı demiş Aylin Hanım.
Yani oluşmuş bir ağrıyı ağrı kesiciler kadar çok net ve hızlı giderecek bir takviyemiz falan yok. Ama kronik ağrı problemi olan kişilerin bu ağrı problemiyle mücadelede e, örneğin migren atakları yaşayan birisinin düzenli bir şekilde magnezyum desteği alarak atak sıklığını ve atak ağırlığını, yoğunluğunu azaltması mümkün. Yine migrenli biri magnezyum yanında koenzimi de yüklemesini yapabilirse daha da güçlü.
Evet, hangi magnezyum diye onu da belirtelim.
Magnezyumun glisinatı ve malatı ikisi çok etkili migrende. Başka yani örneğin doğal takviyeler içerisinde zerdeçalın antiinflamatuar etkisiyle inflamasyona bağlı ağrıyla mücadelede ciddi bir şekilde işe yarayabileceğini düşünüyoruz değil, biliyoruz. Hatta onun için romatizmada hastalara o çöp nevinden de olsa bir sürü zerdeçallı yani kurkumin içerikli hap e, e, veriliyor. Bunların içinde gerçekten işe yarayanı var mı? Bence doğal toz zerdeçal kadar ya da taze zerdeçal kadar haptan, çöpten çok faydalanma imkanı yok. Yani zerdeçalı söyledik, magnezyumu söyledik. Bu ikisi bence oldukça iki, iki, iyi iki seçenek.